Geliyorlar işte. Şimdi hep beraber söylüyoruz. Hadi. İyi ki doğdun. Tanem, iyi ki doğmuşsun. Maşallah sana çok yakışmış, çok güzel olmuşsun.
Bahar ablası dikti olacak o kadar.
Fıstık, büyüdün mü sen? Peri de olurmuş, ne güzel olmuşsun.
Al bakalım. Bu da perimizin sihirli değneği.
E sihirli değneğin de var artık. Ne istiyorsun söyle bakalım.
İkinizin çok mutlu olmasını istiyorum. O aşağıdaki kırmızı bisikleti istiyorum.
Kemal! Aşkım çok yoruldum, yardım eder misin?